Merhaba sevgili dostlarım, sevgili şiir sevenler. Sabahattin Ali okuyacağım bugün size. Sabahattin Ali, Türk şiirindeki en bahtsız, en acı sayfalardan birisi. Edebi yolculuğuna şiirle başlıyor ama kendisini hiçbir zaman bir şair olarak görmemiş, kabul etmemiş, şiirlerini beğenmiyor. Onun için daha sonra öykücülüğe yöneliyor. 1931 ile 34 arasında yazdığı şiirleri Dağlar ve Rüzgar adıyla kitaplaştırıyor ama bundan da daha sonra büyük bir pişmanlık duyuyor. Bu şekilde ifade ediyor. Kabili tamir olmayan bir hataydı bu diyor. Yani tamir edilemeyecek, geri dönüşü olmayan bir hataydı. Keşke basmasaydım şiirlerimi diyor. Ama şiirleri olumlu eleştiriler de almıştır. Özellikle halk şiiriyle olan yakın münasebeti, divan şiirine öykünmesi ve ondan etkilenmesi ve onu abartısız güzel bir biçimde yansıtması olumlu eleştiriler almıştır ama dediğim gibi kendisi şiirlerini hiçbir zaman beğenmemiştir ve 1935-36'dan sonra da hatırlayabildiğim kadarıyla şiir falan da yazmıyor. Şiirleri yüzünden hapis yatmışlığı da var. Malum hikayeleri biliyorsunuz. Yine çok acı bir biçimde öldürülme hikayesi, onu da biliyorsunuz. Detay vermek istemiyorum çünkü insanı boğan, insanın içini yakan hadiseler bunlar. Sadece şunu söylemek istiyorum. Onun o gencecik başını taşla ezerek öldüren herifi naşerif diyelim artık ona. Mahkemede şöyle ifade veriyor. Milli manevi duygularımı rencide etti, ileri geri konuştu, ben de taşla vurdum, öldürdüm. Ve bu hafifletici sebep sayılıyor. Çok az bir cezayla o herifi naşerif kurtuluyor. Sabahattin Ali her zaman bedbin, mutsuz bir adamdır. Her şeyden şikayet eder. En çok da kendisinden. Bunu şiirlerinde de görmek mümkündür. Ancak şunu da söyleyelim, onun şiirleri Türkiye'de yapılan müziğe adeta kaynak olmuştur, beslemiştir. Birçok şiiri var. Okuduklarımdan da hemen hatırlayacaksınız. Aa, ben bunu şarkı olarak da biliyorum diyeceksiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Başım dağ, saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır. Benim meskenim dağlardır.
Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden, uzak. Benim meskenim dağlardır. Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları. Benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yellere verin, yelleri bana gönderin. Benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır. Bir servi dedi ki bana, rahat benim altımdadır. Başını vurma dört yana, rahat benim altımdadır. Çok koşup çok yorulmuşsun, yollarda yalnız kalmışsın. Güvenip bana gelmişsin, rahat benim altımdadır. Sana kökümde yer versem, gölgemi üstüne gersem, hey rahat isteyen sersem, rahat benim altımdadır. Serin serin uzanırsın, çiçeklerle bezenirsin, yat burada, kazanırsın. Rahat benim altımdadır. Yarın de gezer dolaşır, bir gün buraya ulaşır. Hasretler burada buluşur. Rahat benim altımdadır. Şimdi okuyacağım şiirden önce antiparantez bir şey söylemek isterim. Şiirin adı Melankoli. Benim Sabahattin Ali'nin en sevdiğim şiiridir diyebilirim. Bu şiiri Ali Kocatepe bestelemiş ve Nükhet Duru okumuştur. Türk popunun en önemli şarkılarından bir tanesidir diye düşünürüm. Besteci olarak Ali Kocatepe'nin, yorumcu olarak da Nükhet Duru'nun zirvesidir bu şarkı. Bilmeyenler varsa lütfen önce şiiri dinlesinler, sonra şarkıyı.
Beni en güzel günümde sebepsiz bir keder alır. Bütün ömrümün beynimde acı bir tortusu kalır. Anlayamam kederimi, bir ateş yakar derimi. İçim dar bulur yerimi, gönlüm dağlarda bunalır. Ne kış ne yazı isterim, ne bir dost yüzü isterim. Hafif bir sızı isterim. Ağrılar, sancılar gelir. Yanıma düşer kollarım, görünmez olur yollarım. En sevgili emellerim önüme ölü serilir. Ne bir dost, ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli. Beni sarar melankoli, kafamın içerisi ölür. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor. Geçmiyor günler, geçmiyor. Avluda volta vururum, kah düşünür otururum, türlü hayaller görürüm. Geçmiyor günler, geçmiyor. Gönülde eski sevdalar, gözümde dereler, bağlar. Aynada hayalim ağlar. Geçmiyor günler, geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler, geçmiyor. Yanımda yatan yabancı, her söz zehir gibi acı. Bütün dertlerin en gücü, geçmiyor günler, geçmiyor.
Seneler sürer her günüm, yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım, ben gene sana vurgunum. Başkalarına gülsem de, senden uzak kalsam da, sevmediğini bilsem de, ben gene sana vurgunum. Dağları aşınca başım, geri kaldı her yoldaşım. Gel sevgilim, gel kardeşim, ben gene sana vurgunum. Gönlüm seninkine yardı, aynı şeyleri duyardı. Ayaklarımız uyardı, ben gene sana vurgunum. İtilmiş, tekmelenmişim, doğduğum günde yanmışım. Yalnız sana güvenmişim. Ben gene sana vurgunum.